Körfez Belediyesi Gençlerbirliği Spor Kulübü'nün olağan genel kurulu Tütün Çiftlik Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Belediye Başkanı Şener Söğüt'ün tekrar başkanlığa seçildiği kongrede yeni yönetimde belirlendi. Körfez Belediyesi Gençlerbirliği Spor Kulübü'nün olağan genel kurulu Tütün Çiftlik Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Ruhsal ve bedensel olarak e, sağlam yetişmelerine katkıda bulunmak amacıyla iki bin on beş yılında faaliyetlerine başlamıştır.
Belediye Başkanı Şener Söğüt'ün tekrar başkanlığa seçildiği kongrede yeni yönetimde belirlendi.
Sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler gündeme alınmıştır.
Kongrede konuşma yapan Başkan Şener Söğüt, spor alanında önemli yatırımların hayata geçtiğini belirtti.
Bu kadar e, grupta, bu kadar branşta spor yapıyoruz. E, çocuklarımız da, gençlerimiz de hakikaten bizi katıldıkları şampiyonalarda, turnuvalarda çok sevindiriyorlar.
Spor akademilerinde on üç branşta dört bin gencin yer aldığını belirten Başkan Söğüt, yeni tesislerle ilgili olarak projelerimiz hazır dedi.
E, Her biri ayrı ayrı derecelerle, şampiyonluklarla ilçemize geri dönüyorlar.
Söğüt hem ulusal hem de uluslararası alanda alınan her başarı bizleri fazlasıyla mutlu ediyor ifadelerini kullandı. Söğüt'ün konuşmalarının ardından yeni yönetim belirlendi.
Bu kadar e, grupta, bu kadar branşta spor yapıyoruz. E, çocuklarımız da, gençlerimiz de hakikaten bizi katıldıkları şampiyonalarda, turnuvalarda çok sevindiriyorlar.